Öğretiyorum.com'dan herkese selamlar. Ben Ozan Koçak. Scratch eğitim serisinin son videosuyla karşınızdayım. 10. video yine bir oyun yapacağız. Oyun üzerinden öğrendiklerimizi pratik etme şansı bulacağız. Eğer takıldığınız noktalar olursa, sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz veya sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Kendiniz farklı bir proje geliştirmek isterseniz eğer o noktada da yardım isterseniz yine yorumlar kısmında veya sosyal medya üzerinden yardım isteyebilirsiniz. Her türlü desteğe açığım. Eğer bu ders dışında ekstra anlatmam gereken bir konu olursa yeni bir video olarak onu da çekerim tabii ki 11. bir video olarak, ama şu an için 10. dersimiz son dersimiz olacak. Geçelim şimdi oyunumuza. Yapacağımız oyun labirent oyunu olacak. Karakteri labirentte bir giriş noktasından diğer tarafta bulunan çıkış noktasına doğru ilerleteceğiz. Labirentten çıkmaya çalışacağız. Öncelikle bir internet sayfası açalım ve maze diye yazarak bir arka plan bulalım. Görsellere girelim. Şu olabilir mesela. Buna sağ tıklıyorum. Resmi farklı kaydet diyorum. Buradan masa üstünde seçtim ve kaydet dedim. Daha sonra Scratch'e geliyorum. Scratch ekranına geliyorum. Bu kuklayı buradan siliyorum. Arka plan yükleyeceğiz. Ne yapacağız? Kendimiz dekor seçmiştik. Hazır dekorları kullanmıştık. Sürprizi de kullanmıştık. Kukla kısmında masa üstünden kukla yüklemiştik ama sanırım ilk defa masa üstünden bir arka plan yükleyeceğiz. Nasıl yapıyoruz bakın. Dekor seç kısmından dekor yükle dedik. Buradan indirdiğimiz yer neresiydi? Masaüstüydü. Masa üstünde bakın Maze Simple diye çıktı burada. Bunu açtık bakın içe aktarılıyor dedi ve buraya geldi. Daha sonra kod kısmına geliyorum. Tabii kendimiz de çizebilirdik ama çok fazla uğraştırırdı. O yüzden hazır olarak aldık arka planı. Siz dilerseniz kendiniz de çizebilirsiniz tabii ki. Şimdilik bir de kukla ekleyeceğiz buraya. Buradan uygun bir kukla bulalım. Şöyle frog olabilir. Boyunu da küçültelim şöyle. 30 olsun mesela. Şöyle kostümlere geliyorum. Bunun dilini biraz kısaltalım. Çok fazla kenarlara çarpacak çünkü. Pardon, şuradan silgiyi alıp şöyle kısaltabiliriz.
Peki. Başlangıç noktası burası olacak. Çıkış noktası burası. Labirentten çıkmaya çalıştıracağız karakteri. Ne yapıyoruz? Öncelikle olaylardan yeşil bayrak tıklandığında diyelim, yani oyunumuzu başlattığımızda başlangıç noktasına bir gelsin değil mi? Neresiymiş? X, Y konumuna git diyeceğiz. Zaten otomatik olarak alıyordu değil mi X, Y konumunu? Başlangıçta bu noktaya gelsin. X, Y konumuna git. Daha sonra bu karakteri hareket ettirmemiz gerek değil mi? Sağ, sol, yukarı, aşağı yön tuşlarıyla. Ne diyeceğiz? Kontrolden eğer ise, tabii bu eğer iseyi sürekli olarak kontrol etmesi gerekiyor değil mi? Çünkü bir kere kontrol ettirdiğinde ne oluyordu? Bakın eğer ise bir kere çalışıyor. Daha sonra ben aşağı aşağı bastığımda çalışmayacak. Şimdi daha iyi göreceksiniz. Döngüyü kullanmadan yapalım. Eğer ise algılamadan boşluk tuşu basılı mı alıyoruz. Bunu yukarı ok diyelim. Yukarı dikey koordinatımız neydi? Y koordinatıydı değil mi? Dilerseniz şuradan da görebiliyordunuz tabii. Yukarı aşağı bakın Y koordinatı. Yukarı doğru gittikçe artıyordu. O zaman Y konumunu 10 değiştir diyeceğiz. Ve bunu sağ tıklayıp çoğalt diyoruz. Aşağı ok basılıysa tam tersi eksi 10 değiştiriyor değil mi? Peki tekrardan gelelim. Eğer ise diyelim bu sefer sağ ok basılı mı diyeceğiz. Boşluk tuşunu aldık. Sağ ok basılı mı? Yatay koordinatımız da x'ti ve sağa gittikçe x artıyordu. Tekrardan bunu da çoğalt diyelim şöyle. Sol ok basılıysa tam tersi. Eksi 10 değiştirecek. Şimdi dediğim gibi bakın çalıştırdığımda bir kere çalıştı. Şu an aşağı yukarı yön tuşlarına bastığımda herhangi bir şey olmuyor. Bakın şöyle farklı bir yere de alırsak bakın kod çalışıyor. Bir kere çalışıyor. Daha sonrasında duruyor değil mi? Bunu ne yapmamız lazım? Kontrolden sürekli tekrarlayı eklememiz lazım. Yani döngü içerisine almamız lazım. Şu kontrol kısmını sadece. Burayı da alırsak döngü içerisinde sürekli kendisini buraya atacak. En başlangıç noktasına atacak. Şimdi yeşil bayrağı basalım. Bakın kodlarımız sürekli olarak şu anda çalışıyor. Aşağı bastığımda aşağı, yukarı bastığımda yukarı, sağa, sola hareket ediyor.
Bu 5 adım yapabiliriz bunları. 10 adım değil de şöyle 5, eksi 5, burası da 5, burası da eksi 5 olacak. Tekrardan başlattığımızda bakın labirentte hareket ettirebiliyoruz. Peki şu anda herhangi bir çarpma durumunda yanma durumu yok değil mi? Veya sona ulaştığımızda bir kazandın ibaresi gelmiyor. O zaman ne yapacağız? Kenara değdiğimizde, bu siyah noktalara değdiğimizde tekrardan başa dönmesi lazım ya da oyunu kaybetmemiz lazım değil mi? Yeşil bayrak tıklandığında diye şöyle tekrardan ekleyeyim, aşağı doğru uzamasın kodlar, ekranda görünsün. Yeşil bayrak tıklandığında sürekli olarak bir kontrol sağlaması lazım değil mi? Neyi kontrol edecek? Siyah renge değiyor muyuz? Kenarlara değiyor muyuz diye. Şimdi algılamaya geliyoruz. Bakın burada rengine değiyor mu var? Rengine değiyor muyu ekledik. Geldik buradan seçtik. Burada renk seçim aracı vardı değil mi? Bunu tam simsiyah da yapabiliriz. Bakın şöyle çektik kenara siyah. Ama bu tam siyah mı ben emin değilim. Şimdi göreceğiz bakın. Rengine değiyorsa tümünü durdursun. Ya da şöyle kaybettin desin. Kaybettin ve sonrasında tümünü durdursun. Bakın çalıştırdığımda kenara değdiğimde herhangi bir şey olmuyor değil mi? Çünkü renk tonu tam olarak uymuyor. Durduralım. Gelelim buradan renk seçimine. Bakın buradan ne yapıyorduk? Sahneden istediğimiz rengi seçebiliyorduk değil mi? Geldik. Sahneye geldik. Sahneden şu siyah noktaya tıklıyorum. Bakın parlaklığı 20'ymiş mesela. Hepsi 0 değilmiş. Yani tonu farklı. Şimdi çalıştırdığımızda kenara çarptığımızda bakın kaybettin diyor ve tümünü durduruyor sonrasında. Peki sonuca ulaştığımızda ne olacak? Yani buradaki yeşil noktaya ulaşabiliriz mesela değil mi? Yeşil rengi baz alabiliriz. Tekrardan o zaman eğer ise diyoruz. Şöyle çoğaltabiliriz bunu direkt olarak. Altına. Tekrar renk seçimine gelelim. Buradaki tam şu çıkıştaki siyah yeşil rengi alalım. Yeşil renge değdiğinde kazandın desin. Yine tümünü durdurabilir. Bakalım.
Değdiğimizde kaybettin diyor ve durduruyor. Hareket ettiremiyoruz bakın. Tekrardan başlatalım. Şöyle getiriyorum buraya ve daha sonra aşağı doğru hareket ettiriyorum. Kazandın diyor ve tekrardan tamamını durduruyor. Peki buna nasıl bir güzellik ekleyebiliriz? Nasıl daha da güzelleştirebiliriz bunu? Bir süre ekleyebiliriz değil mi? Süre sınırı koyabiliriz. Örneğin 30 saniyede bitirmeye çalışacak. 30 saniyede bitiremezse eğer oyun duracak. Şimdi şöyle yapalım. Sizler videoyu durdurun. Bu süreyi ekleyip 30 saniye içerisinde tamamlayabilirse tamamlayacak zaten. Ama 30 saniye biterse, süre sıfıra inerse oyunu durdursun. Bunu yapmaya çalışın videoyu durdurup. Daha sonrasında videoya tekrar dönün ve kontrol sağlayın. Şimdi ben başlıyorum. Yeşil bayrak tıklandı demiştik zaten. Şöyle direkt bunun altına devam edebiliriz. Süreyi başlangıçta 30 yapacak değil mi? Bunun için bir süre değişkeni eklememiz gerekiyor. Değişkenlere geliyoruz. Buradaki değişkenimi kullanıyorduk değil mi ilk olarak? Boşta durmasın diye öyle. Buraya süre diyebiliriz. Türkçe karakter kullanmadan yazmaya dikkat ediyorduk. Süre başlangıçta 0 olsun değil mi? Pardon 30 olsun. Süreyi bakın 30 yap aldık. Yeşil bayrak tıklandığının altına ekledik. Gelelim buraya 30 yazalım. Başlangıçta süreyi 30 yapsın. Sonrasında süreyi birer birer azaltması gerekiyor değil mi? Kontrole geliyoruz. Süre -1 diyecek. Gelelim değişkenlerden. Süreyi -1 kadar değiştir diyecek. Hatta bunu şöyle dışarıda da yapabiliriz. Aşağı doğru biraz uzayacak çünkü. Yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarla süreyi -1 kadar değiştir. Ama nasıl değiştirecek -1 kadar? Şuradan değişkeni de işaretleyelim ki burada görünsün. -1 kadar değiştir dediğimizde sürekli olarak değiştiriyordu değil mi? Bunu 1 saniye aralıklarla yapması gerek. 1 saniye bekle, -1 kadar değiştir. Değil mi? 30, 29, 28 diye. Peki eğer süre sıfıra eşitse, yani süre sıfır olduğunda ne olacak? Eğer süre diyeceğiz değil mi? Operatörlerden de eşittir alıyor. Süre eşittir 0 ise tümünü durduracak. Hemen şuradan alabiliriz. Durdur tümü. Çalıştırdığımızda 30'dan geriye doğru sayıyor. Süre bitti de diyebilir.
Bakın 10, 9 sayıyor süreyi. Süre bitecek şimdi. Süre bittiğinde ise süre bitti deyip oyunu durduracak. Güzel, keyifli bir labirent oyunu yapmış olduk. Çok zor mu? Bence kesinlikle değil. Bakın şu kadarcık kodla kendimize yeni bir oyun yapmış olduk. Böylelikle de Scratch eğitim serimizin sonuna gelmiş olduk. Yeni bir seride, yeni bir eğitimde tekrardan görüşmek üzere. Takıldığınız her noktada yorumlar kısmından destek alabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Hiç sorun yok. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenip destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.